Ben senin yokluğuna aşık oldum. Ters bir denklem var aramızda. Sen yoksan ben varım. Sen varsan ben yokum. Uzayı ve zamanı paylaştık. Yokluğun artık benim tek gerçeğim. Onunla yaşıyorum. Varlığından şüpheye düştüğüm zamanlar sensizliğe tutunuyorum. Hiç esmemiş rüzgarlar, hiç yağmamış yağmurlar, hiç doğmamış güneşler için terk ettim ben seni. Söylenmemiş sözleri, yaşanmamış anıları alıp bilinmeyene gidiyorum. Sensiz.